Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda görünmezlik ayetini seslendireceğiz. Nedir bu görünmezlik ayeti? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ederken Sevr mağarasında bu ayeti okuyarak kendisini onu öldürmek isteyen kişilerden böylelikle korumuş oldu. Tabii ki de Rabbimiz bu ayetin hürmetine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi orada korudu. Bu ayeti hep birlikte bir okuyalım. Sizler de benimle birlikte tekrarlayın inşallah. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsyanlarındaki ısrarları yüzünden önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik de onların gözlerini perdeledik. Artık onlar görmezler. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İsyanlarındaki ısrarları yüzünden önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik de onların gözlerini perdeledik. Artık onlar görmezler. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsyanlarındaki ısrarları yüzünden önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik de onların gözlerini perdeledik. Artık onlar görmezler. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsyanlarındaki ısrarları yüzünden önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik de onların gözlerini perdeledik. Artık onlar görmezler. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ.
وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsyanlarındaki ısrarları yüzünden önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik de onların gözlerini perdeledik. Artık onlar görmezler. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsyanlarındaki ısrarları yüzünden önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik de onların gözlerini perdeledik. Artık onlar görmezler. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İsyanlarındaki ısrarları yüzünden önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik de onların gözlerini perdeledik. Artık onlar görmezler. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsyanlarındaki ısrarları yüzünden önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik de onların gözlerini perdeledik. Artık onlar görmezler. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsyanlarındaki ısrarları yüzünden önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik de onların gözlerini perdeledik. Artık onlar görmezler. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ.
وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsyanlarındaki ısrarları yüzünden önlerinden bir set, arkalarından da bir set çektik de onların gözlerini perdeledik. Artık onlar görmezler. Büyük olan Allah doğru söyledi.